Çek işte böyle işte böyle gözüküyor.
Bende var ama. Bende daha çok var Hot Wheels'tan.
Aha.
Hot Wheels var mı? Aha. Bende var çok.
Anne o salçayı dolaba mı koyacağım?
Aha. Böyle gözüküyor.
Ha böyle bu nasıl olacak şimdi? Bu?
Şunu
Dur.
Arabayı
koyacaksın buraya.
Asabından fıs fısa koyalım.
Yok oradan değil. Şu buraya
Hazır.
buradan buradan araba.
koyacaksın. He, ben bu, bu ters duruyor.
Hazır. Ha.
Bu bu parça ters duruyor.
Buradan böyle gidecek veya parça böyle ama.
Ters, ters mi ki? Evet. Bak bak.
Evet, yanlış takmışsınız.
Dur.
Olmaz.
Yanlış.
Böyle olmaz.
Dur çıkartalım, düz takalım ya.
Böyle böyle.
Ters takmış.
Tamam bırakın şöyle şey taksın.
Tamam ver şeyi bana bana.
Ali ile ikisi taksın. Ali ile Alp taksın.
Ama öyle gösteriyor ama girmiyor içine.
Ali ile Alp taksın onu.
Aa.
Hadi Ali ile Alp, Ali sen de yardım et.
Bu ters duruyormuş.
Bakayım.
Ha, bu ters mi?
Bitirdin mi baba?
Evet. Ha. Bu şurası bir soruyor.
Pislerini koy.
Bitirdin mi?
Biraz.
Aha aha.
Ya ya ya.
Ey Allah'ım yarabbim.
Heh, ben yardım edeyim mi?
Allah.
Ali yapıyor şimdi.
Yardım et. Yardım et. Aa, arkadaş.
Ha yap yaptım. E bu e bunu bunu kim takacak?
Hot Wheels parkuru aldık.
Bakayım nasıl? Alayım.
Bana ver.
Ya böyle oluyor. Bakayım oluyor mu? He, ben anladım.
Yırtmışlar kutusunu hemen.
Ha. Bak dede bak şimdi.
Ver bana.
Dede dede bak.
Sen bırak da onlar ikisi
Tamam ben yaptım, bırak şimdi.
Ay.
Bak.
taksın
Ha.
Bak
ikisi.
Bak Ali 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 de Ali de yapıyor.
böyle.
Bak
Ha.
Ha, bu ters değil.
sen de bak.
Babası da bana sim ağalar benim şeyi.
Bak böyle oluyormuş bu. Bu bu.
Dur. Az dur şimdi bu.
İşte bak takalım.
Bu fırlatıyor onu. Bakayım.
Ha.
Şimdi anladım.
Burada.
Al.
Kutuyu ver bana.
Ver bakayım. Fırlat.
Bahar sen o şey
Az dur.
Ama çok az kaldı.
Az dur.
Aa ama olmuyor bu.
O orada duracak. Bak resimde de öyle duruyor.
Bakayım.
Dur az bakayım. Ali dur az dur.
He.
Az dur.
Bu böyle duracak.
hemen yapsın.
Dur.
Res, resimde böyle duruyormuş. O.
Evet.
Aa yere düşmüş.
Dur buraya. Bunu takayım ben buraya, bana ver az.
Takamıyor.
Takılır o. Siz takamıyorsunuz. Bırak az bırak. Bana müsaade et.
Aldım çok. Aa, ben anladım. Bakayım bakayım. Bak şimdi. Bak bu böyle duruyor. Burası açık çünkü. Açık mı? Evet. Dede! Dede!
Ha.
Dede! Burası açıkmış. Allah! Hadi hadi hadi.
Nere?
Al.
Alayım. Hey dede bak bu burası açık.
Ha ha açık.
Arada boşluk var.
Ha onu vuracaksın. Ha onunla vuruyor.
Böyle olacak.
Onu ha onu
Şöyle mi olacak? Dur.
Senin ağzına ne oldu?
ha e, şeker gel gidelim şeker.
Bana arabayı ver bakayım az.
Dilini göster. <laughs>
Eee ha bak böyle oluyor.
Arabayı ver al.
Bak böyle. Bak ha bak hala böyleymiş bu.
Evet.
Aa, sen ne ne yapıyorsun ki?
Video çekiyorum.
Video ama.
Ali izlet onlara. Bakın sizi çekti.
Bak bir şeyler varsa var mı biraz?
Bak.
He?
Dur.
Bez var mı?
Az dur.
Ha, bu böyle duruyormuş.
He?
Bak.
Bu benim yeni
Hazar. İkisini de çeksin de bana da şey yap.
Fırlat bakayım dedi.
Dedim ki Yaşar biri ben.
Hı.
Ne yapamadım?
Yes.
Ha bu bana da olur.
Aa bakayım.
Aynen.
Anne, anne, anne öbür hastasını getirir misin?
Şuna bak. Şuna bak. Bak şuna bak. Ne anne?
Öbür hastayı.
Vuracaksın ona.
Ha, vuruyorum bak.
Bahar, bu Hazar bu
Öbür
Öbür hafta.
bana da olur Hazar.
hastayı.
Tamam getiririm, sen oyna.
Ama anne, anne öbür arabalarımı getirir misin?
Yüzüne basacaksın. Tamam getireceğim.
Ama ya.
Geçmiyor buradan.
Benim başka, benim başka artistlerim var.
Zıplatacaksınız.
Onları da getirdim evde.
Şuna ayakkabılarını. Evet getireyim ben
Beraber oynarsınız.
Çünkü burası bizim köyümüz.
oynayayım. Evet anneciğim getireyim.
Bu buradan geçmiyor.
Ne?
Bir, bir,
Allah.
Bu niye geçmiyor?
bir de, bu da bizim halımız bir de. Daha
Ha,
Az dur.
halımız var.
bak buradan geçmiyormuş.
Gitmiş T L.
Az, az bir dakika.
Onlar nail, onlar bir sürü para olur.
Bakayım. Kutuya bakayım.
Neler? Ha, naylonlar, halı, halı, ayak, terlik. Ha, yetmiş T
Öyle.
E ben, ben eşeğdeki başka
L'den.
Bunu arabada açtım ben.
oyuncak.
Ha, ne? Ne güzel. altmış para.
Bana mı?
Ha.
Ha, bu kumsal benziyor değil.
Ha, poşeti de alalım. Ama güzelmiş Hazal al.
Aha, aynası görünmüyor ama.
Ama ay,
Kendi terliğini giy.
Ama aynası değil.
ama o başka Hot Wheels.
Aha, bu başka. Bu, bu başka arabaya. Bizim arabamız daha havalı ama.
Ne araba ama o farklı araba.
Aha bu farklı araba.
Ama o fırlatıyor ama o olmaz.
Ama bu o, ar, o araba bundan çıktı araba.
Al. Bak normalleri getirmişsin. Al bak bunları getirmişsin.
Ha? Ha.
Evet öbürleri.
Ha bunlar deneyelim. Aha bunlar bakayım
Evet deneyin hadi.
Ver.
ama o sığmaz ki anne.
Ver bana. Ver.
Evet annem o yüksek o sığmaz.
Ver bana.
Aha bu sığmaz.
Onu deneyin. Ver onu.
Çünkü, çünkü bu kırıldı.
Ver çocuk oynasın diye.
Tamam.
Bak
Ver bakayım.
Anne kırılan olanı neye
versene bana bez.
Ne?
getirdin ki?
Ay şunu şunu onu da onu bir deneyin.
Ay şunu, şunu bak, bakayım sığıyor mu?
Ama o kırık değilmiş.
Bu kırık değil.
Şu ayakkabıları yukarı kaldır.
Kırık bir hastayı göremem.
Dur. Böyle yer ama.
Şimdi vuracağım ben. Aa düşeceğim
Oy. Düştü.
Öyle olacak dedi.
Ne bileyim.
Aa düşmedim. Düştü. Oh.
Az taksın bunlar da.
Ya Abla.
Takın beraber.
Ama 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 abla.
Bu buraya gelecek.
Ama abla bu böyle duruyor.
Efendim.
Unuttun mu?
O
Tamam işte arada bu boşluk olacak.
Bir baba hiçbir
Araba bundan çıktı çünkü.
Tak onu Ali.
hiçbir şey yok.
Tak.
Aa, arabanın arabanın uykusu geldi.
Hiçbir şeyin varamıyor. O ne?
Sesini
Birazcık uyusun.
Su mu geldi? Ama öbür arabayı deneyelim öbür arabayı.
Yemeğe hiçbir şey almadık. Aha aldıklarımız.
Ama bunun aykısı yok.
Hastayız buraya düştü.
Bir tane alsın.
Tek kapatsın Bahar.
Aa, olsun o da o, o, uyusun. Aa, dur dur. Temizleyeyim bunu üfleyelim.
Belli ya.
Heh, heh, tozlar gitti. Yaramaz mikroplar. Sizi yiyeyim mi başladı?
Bye bye.
Bye bye.